Merhabalar canlarım benim, hoş geldiniz spiritüel kahve falına, sefalar getirdiniz. Umarım keyifler yerindedir. Hepinizin niyetini açtım fincanı, bakalım ne var ne yok falınızda sizi neler bekliyor. Çok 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 keyfinizi yerine getirecek, böyle tabiri caizse ağzınız kulaklarınıza varacak kadar güzel bir haber alacaksınız canlarım benim. Yani o kadar mutlu edecek ki size bu gelen haber neyse, böyle bir rahatlama, bir rehavet ve bir sürede bu duygu üzerinizde kalacak. Yani böyle o haberi aldınız, o hemen geçmeyecek. Yani etkisi birkaç hafta üzerinizde olacak. Sizi çok mutlu edecek bir konu var böyle. O mutluluk yayılacak yani genel halinize, genel hayatınıza birkaç hafta sizi böyle güldürecek, gerçekten yüzünüzü güldürecek. Farklı farklı kuşlar var. Yani böyle saksağandır, serçedir, kumrudur. Farklı tiplerde kuşlar ama bir aradalar. Böyle kuş yuvası gibi bir, yani böyle çalı çırpı gibi işte bir dalda böyle geniş bir yer var. Onun üzerinde böyle bir sürü kuş bir yuvada. Yani şöyle bir şey temsil ediyor olabilir. Hani farklı yerlerden haber de alıyor olabilirsiniz. Normalde hani farklı kuşlar, farklı haberler derim ama bunlar böyle bir yuvanın üstünde durduğu için hani farklı yapıdaki bir sürü insanlardan oluşan bir aile gibi. Yani sanki böyle bazı şirketler olur ya mesela çok uluslu. İşte 10 kişilik ofisleri vardır. Biri İngilizdir, biri işte Afrikalıdır, biri Fransızdır, bir şeydir yani böyle Çin'dir, Japon'dur. Bakarsan çok farklı tipler, çok farklı karakterler, yapılar bir araya gelmiştir. Bunun gibi bir yapıyı hayatınızda böyle bir aileyi temsil ediyor olabilir. Herhalde sizin böyle bir ortama dahil olacağınız gibi bir şey olabilir hayatınızda. Böyle farklı insanların bir arada bulunduğu bir yapıya dahil olabilirsiniz siz de. Şurada bir tane baykuş var. İki tane baykuş gibi çıkmış. Yani hani bakın böyle bir suratı şurada, bir suratı da şurada arkaya bakıyor. Yani aslında iki baykuş yok, tek baykuş var ama o hani kafayı çeviriyor. Önce buraya bakıyor, sonra bu tarafa dönüyor, buraya bakıyor falan. Bunu görelim diye böyle bir hareketli fotoğraf gibi aslında. Sanki sırt sırta iki baykuşmuş gibi çıkmış ama aslında tek baykuş. Yani o dönüp bakması da özellikle sizin o konuyla ilgili falınızda çıktığını bana gösteriyor. Yani baykuşun o kafasını döndürebilme, arkasına da bakabilme özelliği sizde şu an olması gereken ve olan özellik. Yani bu yönünüzü biraz daha kullanmanız gerekiyor. Kafanızı daha fazla çevirip arkanıza bakabilmeniz gerekiyor. Arka nedir? Geçmiş olabilir. Yani biraz hani geçmişe bakıp geçmişten ders alarak yapılan şeylerden, yürünen yollardan, izlenen yollardan hani geçmişe bakarak geleceğe ilerlemek de olabilir veya arkanı kollamak, hani arkadan gelebilecek tehlikelere, sinsice, haince gelebilecek tehlikelere karşı uyanık olmak da olabilir. Yani Bir baykuşta olan bu kafayı çevirip her tarafa bakabilme, bütün açılardan bakabilme özelliğini biraz daha fazla kullanmanız gerekiyor. Şu anda siz neyle uğraşıyorsanız, neyle meşgulseniz onunla ilgili olarak yani bakış açınızı bu şekilde döndürebilmeniz lazım. Arkaya, öne, yanlara, yani bunların hepsine bakabilmeniz, hükmedebilmeniz lazım. Oynar başlıklı gibi. Evet, çok yavaş yavaş ilerleyen bir insan var yakın çevrenizde. Onun yavaşlığı sizi rahatsız ediyor. Yani böyle izlerken sizin tahammülünüz azalıyor. O kadar ki yavaş yani. Hani bazen insan oturup böyle bir kaplumbağayı izlese, biraz da böyle sabırsız bir insansa tahammül edemez ya, böyle alır onu eliyle karşıdan karşıya geçirir yani. Onun geçmesini bekleyemez yolda. Bunun gibi bir duygu size yaşatıyor bu insan. Onun o yavaşlığı sizi çileden çıkarıyor diyebilirim yani. Tahammülünüz azalıyor. O yüzden tıpkı o kaplumbağayı alıp buradan buraya koyar gibi, karşıdan karşıya ben geçireyim, bunun bir saatte geçeceği yok der gibi bu insana müdahale edeceksiniz. Bu insan yakın çevrenizde biri. Onun yavaşlığı sizin trafiğinizi aksatıyor yani. O kaplumbağa karşıya geçecek ki siz yolunuzda ilerleyesiniz. O yüzden bakacaksınız ki onda bir hareket yok, onun bir şey yapacağı yok. En iyisi ben yapayım da bari benim önümden çekilsin şeklinde bir durum yani. Burada bu insanın yapamadığı şeye el atacaksınız. Onun hızlanamadığı konuda ona bir şeyleri siz anlatıp gösterip onu hızlandırmaya çalışacaksınız. Yeter ki bir şeyleri yapsın, çekilsin, benim önümü açsın yani. Benim önümden çekilsin, ben bir de onu düşünmeyeyim, durup onu beklemeyeyim yani şeklinde bir çaba burada sizinki. Bu kişi de herhalde ailenizden birisi, öyle görünüyor yani. Yakın görünüyor çünkü, veya iş yerinizde birisi olabilir. Sizin işinizi aksatıyor olabilir onun yavaşlığı. Kısaca bu insana müdahale edeceksiniz yani fiziksel olarak bayağı müdahale edeceksiniz. Penseye benzeyen bir araç var. Yani pense değil ama ona çok benziyor. Yani bir sıkıştırmaya, bir şeyi sıkıştırmaya yarıyor diyebilirim yani. Bir şeyleri böyle sağlamlaştırma, sıkıştırma, bağları kuvvetlendirme konusunda bir araçtan yararlanacaksınız. Yani bir şeyi mesela bir insanla olan bağınızı güçlendirmek için diyelim, samimiyetinizi arttırmak için var olan bir şeyi araç olarak kullanacaksınız. Bir bahaneyi, belki bir görüşmeyi, bilemiyorum yani. Bunun gibi bir şey temsil ediyor burada. Nasıl ki penseyle bir vidayı sıkıyorsanız, bir çiviyi sıkıştırıyorsanız ya da başka bir şeyi, bunun gibi herhangi bir şeyi, elinizde bulunan fırsatı bir şeyi sağlamlaştırmak, güçlendirmek, daha sıkı, birbirine daha yakın tutsun diye araç olarak kullanacaksınız ve bu ilişkilerle ilgili bir şey. Yani insan ilişkileriyle ilgili bir şey. Burada insanları bir araya getirmek, daha yakın kılmak adına sanki böyle bir araç kullanıyorsunuz.
Evet, şurada bir tilki var. Siz de görebilirsiniz. Kulakları falan böyle belirgin bir tilki. Ama oturuyor, harekete geçmiyor. Yani bir planınız var. Zekice bir plan. Hani zeka, kurnazlık sembolü biliyorsunuz tilki. Ama henüz hareket halinde değil. Kümese henüz girmemiş bir tilki. Sadece kümese uzaktan bakıyor. Yani böyle bir plan var aklınızda ama bunu dediğim gibi henüz harekete geçirmiyorsunuz. Biraz daha geliştirmeye çalışıyorsunuz. Biraz daha kusursuz hale getirmeye çalışıyorsunuz. Ve sonra kümese dalacaksınız muhtemelen. Yani böyle stratejik bir plan yapmaya çalışıyorsunuz. İşin fiziksel tarafına geçmeden önce bunun zihinsel tarafını tamamen bitirmeye, mükemmele yakın bir hale getirmeye çalışıyorsunuz. Bunun için de oturmuş düşünüyorsunuz yani. Dışarıdan bakan sizi bir şey yapmıyor, öyle oturuyor orada kümesin yanında. Ona da tilki mi denir şeklinde sizi atıl görüyor olabilir, sizi hareketsiz görüyor olabilir ama siz orada plan yapıyorsunuz. Yani bir şey yapmıyor gibi görünseniz de harekete geçeceğiniz zaman yapacaklarınızı organize ediyorsunuz. Böyle paraşüt gibi bir şeyle aşağı inen birisi var. Birisi isteyerek, bilerek, yani bu siz de olabilirsiniz. Siz değilseniz sizi çok, yani sizi de etkileyecek kadar size çok yakın birisi. Paraşütle aşağı iniyor. Bir şeyi isteyerek, bir yüksekliği, bir mevkiyi, bir pozisyonu, bir sorumluluğu bilerek ve isteyerek kontrollü bir şekilde bırakıyor. Yani mesela yönetici konumundaki birinin, yüksek konumdaki birinin işten çıkarılması değil de işi bırakması kendisinin ya da emekliye ayrılması gibi bakabilirsiniz örnek vermek gerekirse. Kendi isteğiyle kontrollü bir şekilde aşağı inecek bir insan yüksekleri bırakacak ya da bir şeyleri zor, karmaşık bir halden daha basit bir hale indirgemeye çalışacak. Daha kolay olanı, daha düz ayak olanı tercih etmeye çalışacak. Dediğim gibi bu siz de olabilirsiniz. Çok yakın çevrenizde biri de. Bu da yani daha iyi, daha zevkli bir hale getirebilir işleri. Evet, iki tane pencere var önünüzde. Biri küçük, biri büyük. Birbirine benziyor şekil olarak pencereler ama büyüklük farkı var. Yani tıpkı bir elektronik aletin mesela sürümleri gibi, yani işte X4, X7 gibi.
Bu şekilde pencereler yan yana, hangisini tercih edeceksiniz? Yani biri daha küçük, daha sınırlı bir bakış açısı sunuyor. Diğeri daha geniş ekran bir bakış açısı sunuyor. Aslında aynı manzaraya bakıyor. Aynı yeri gösteriyor. Şekilleri de aynı. Yani yan yanalar aynı yere yönelmişler ama dediğim gibi büyüklük farkı var. Yani televizyon ekranı gibi de düşünebilirsiniz bunu. Küçük ekran, büyük ekran. Bunlarla ilgili sizin kararsızlığınız olacak. Yani bu iki pencere önündesiniz. Bunlar bakış açısı ve hangi bakış açısını ben benimsemeliyim? Hangi pencereden bakmalıyım? Yani burada geniş mi düşüneyim? Bunu da kapsayayım mı? Kabul edeyim mi? Yoksa hayır ben bu kadarını kabul edemem, şu kadar olsun yeter şeklinde daha dar bir bakış açısında sınırlı mı kalayım? Ve bu sizin yakın çevrenizde böyle ailenizden birileriyle ilgili bir konu olabilir. İlişkinizle ilgili olabilir. Yani bir şeyleri kabul etmek, etmemek, geniş düşünmek, yani biraz böyle yüce gönüllü olmak veya olmamak, kabul etmemek, hazmetmemek şeklinde yani ikileminiz olacak. Affedeyim mi, etmeyeyim mi, kabul edeyim mi, etmeyeyim mi? Yani bunun gibi. Ve bu sizi gerçekten zorlayacak yani. Her ikisi arasında da böyle yani biraz böyle hani aklınız birini söyleyecek, gönlünüz öteki tarafa falan zorlanacaksınız. Çok bu kadar birbirinin aynı pencereler aynı yere bakıyor olmasına rağmen bu büyüklük sizi çok o pencereler önünde kararsız bırakacak, uzun bir müddet oyalayacak diyebilirim. Evet. Bakalım tabakta ne var ne yok. Taşınmak, yeni bir eve çıkmak ya da ev yapmak ya da evlenmek, evle ilgili yani ev deyince aklınıza gelebilecek her konu gündeminizde olabilir canlarım benim ve çok merkezi yani ana gündeminiz bu olacak. Hani sizin hayatınızda bu değişir. Kiminiz için bu taşınmaktır, kimi için evlenmektir, kimi için yukarıya kat çıkmaktır, kimi için ev yapmaktır ya da ev almaktır ya da ev satmaktır gibi. Herkes için değişir ama evle ilgili konu işte aile bağlarını onarmak, ailenle barışmak ya da ailenden ayrılmak gibi gibi. Her türlü aile, ev konuları gündeminizde, ana gündeminizde olacak. Geri kalan her şeyi ikinci plana atacak kadar merkezi bir noktaya oturacak. Bu aralar hep yani bu konu aklınızda, fikrinizde, konuşmalarınızda hep bu yani bu kadar önemli bir hale gelecek. Belki zaten olan şeylerdir ama bir anda daha görünür olur veya bir anda böyle aciliyet başlar.
O yüzden ondan başka bir şey düşünemez hale gelebilirsiniz. Evet, 3 vakte kadar ki bu 3 gün yani birisi gelecek hanenize, yanınıza, size güzel bir haber getiriyor bu insan. Yani bir öneriyle geliyor, hani senin için şunu yapmamı ister misin ya da şunu sana vermemi ister misin gibi. Burada size bir yardımı dokunacak bu insanın. Size güzel haber derken böyle bir öneriyle geliyor ve bunu zaten hani istediğiniz bir şey, yani beklediğiniz bir şey. Bu insan size böyle Hızır gibi yetişti diyeceksiniz, yani tam da üstüne geldi, tam da böyle bir şey isterken geldi diye bunu böyle karşılayacaksınız. Evet, yakın çevrenizde birisi var, yani yanınızda, daha doğrusu yanınızda oturuyor ama sizi görmüyor, uzağı görüyor, yani gözü hani size bakmıyor, ta ötedekini görüyor. Bazen böyle bir kafede, bir restoranda bir arkadaşınızla oturup karşılıklı konuşursunuz ya, siz ona çok önemli bir şey anlatıyorsunuzdur. Onun gözleri sizin arkanızdaki masalardadır yani, hem de bayağı bir arkada, yani çok uzaklara baktığını fark edersiniz. Öyle olunca yani dersiniz ki yakınlık niye, yani bu yakınlığı sorgularsınız. Gözleri bende değil, dışarıda. Odağı başka bir yerde. Yakın çevrenizdeki bir insanla ilgili buna benzer bir durum yaşayacaksınız ve onun bakışlarının bu kadar uzakta olması, odağının bu kadar uzakta olması, sizi görmüyor olması sizi yani kalkıp gideceksiniz o masadan, öyle söyleyeyim. Böyle bir noktaya taşıyacak bir anda. Dolayısıyla belki hani aranızda böyle mesela benim ilişkim böyle diyenler varsa pat diye ayrılabilir örneğin. Hani yeter deyip burada bitirme, kalkıp o masadan ayrılma kararı alabilir. Yani bunu herhangi bir insan ilişkisinde de yaşayabilirsiniz. İşinizle ilgili de yaşayabilirsiniz. Yani ortaklığınızla ilgili de yaşayabilirsiniz. Evliliğinizle, beraberliğinizle ilgili de olabilir. Ama yanınızdaki insan sizi görmediği için. Size kol kanat gerecek birisi var. Belli bir konuyla ilgili size arka çıkacak ve ortada böyle somut bir şey yok. Yani mesela örneğin diyelim ki bir iftira var ortada ya da bir suç var. Ve hani kimin yaptığı bilinmiyor ya da işte herkes sizi suçluyor falan. Ama bir kişi size kol kanat gerip orada sizi savunuyor. Aslında o da bir şey bilmiyor. Yani o da bir şey mesela hani gözüyle görmüş değil ama size inanıyor. Yani bir insanın size kol kanat germesinde, size arka çıkmasında size olan inancını, güvencini göreceksiniz. Bu şekilde size kol kanat geriyor. Bu da sizi çok onore edecek. Yani bu insana olan duygularınız pekişecek yani ona olan sevginiz, güveniniz sizin de pekişecek. Çünkü ondan bunu çok fazlasıyla görmüş olacaksınız. Evet, falınız bu kadar canlarım benim. Başka bir videoda yine görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.